Merhaba canlar, merhaba güzel insanlar. Yepyeni ve güzel bir video ile karşındayım. Almanca öğrenmek istiyorsan, Almancayı en baştan çözmek istiyorsan bu video tam senlik. Almanca A bir dersleri kaçıncı dersteyiz? on sekizinci ders. on sekizinci dersle beraber çok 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 önemli bir noktaya giriş yapıyoruz. Nedir bu? Nominatif nedir? Nominatif, datif, akuzatif, genitif nedir? Ben bunları nasıl öğreneceğim, nasıl ayırt edeceğim? Hepsini adım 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 göreceğiz. Nominatif nedir? Bu videomuzun konusu. Ben nerede der, nerede ein, nerede keine? Nerede kein, die, eine, das, ein kullanacağım. Nerede kein, nerede das, nerede nominatif, nerede datif, nerede akuzatif, nerede genitif? Hepsini bu videoda göreceksin güzel kardeşim. Videoya geçmeden önce senden küçük minnacık bir ricam var. Kanala abone olursan, videoları beğenirsen, videolara yorum yaparsan çok çok sevinirim güzel kardeşim. Hadi gel bakalım şu nominatif neymiş? Gerçekten zor muymuş bir görelim. Bence çok kolay. Bu videodan sonra sen de nominatifin çok kolay olduğunu göreceksin. Başlıyoruz. Evet güzel kardeşim, başlayalım. Bakalım nominatif neymiş? Nominatif Almanca'da ismin yalın hali demektir. İsmin yalın hali. Sen şimdi diyeceksin ki hocam ismin yalın hali ne? Bak sana gösteriyorum. Aslında bu Türkçe'de de var. Bu bizim Türkçe'de de kullandığımız bir nokta ne demek? Mesela bak, adam, adamı, adama, kadın, kadını, kadına, araba, arabayı, arabaya, insanlar, insanları, insanlara. Burada yalın hal dediğimiz zaman ne diyoruz biliyor musun? İsim herhangi bir ek almayacak. Mesela adam, adamı, adama, bak şurada ı eki almış, şurada a eki almış. Şuradaki adam sözcüğü herhangi bir ek almış mı? Almamış. O zaman bu nominatiftir. Kadın, kadını, kadına. Ben cümle içinde kadın geliyor, kadın güzel, kadın nazik gibi bir cümle kuracaksam, yani şu ekleri almadan ben bu sözcüğü kullanacaksam bu benim için nominatiftir. Ben cümlenin içinde araba güzel, araba hızlı, araba duruyor, araba gidiyor gibi bir cümle kuracaksam ama arabayı demeyeceksem, arabaya demeyeceksem, sadece araba güzel, araba hızlı diyeceksem bu benim için nominatiftir. Ben cümle içinde insanlar geliyor, insanlar gidiyor, insanlar koşuyor, insanlar burada yok gibi herhangi bir ek almadan cümle kuracaksam şurada olduğu gibi o zaman şurası benim için nominatiftir. Ben masa, telefon, araba, ev, bilgisayar bunları sadece bu haliyle kullanacaksam nominatiftir. Peki hocam ben bu nominatifleri Almanca'da der, die, das bir şeyler geliyor. Bunlar nedir? Gel bunu da göreceğiz. Şimdi Almanca'da belirli, belirsiz ve olumsuz olmak üzere üç tane artikelimiz var. Nominatifi bunlar üzerinden ilerleyeceğiz. Bir önceki videoda hazır, hatırlarsan dedim ki sana erkekler için mavi, Maskulin, kadınlar ve çoğullar için plural ve feminin pembe ve neutral das artikeli için de yeşil rengi aldık. Buradan ilerleyeceğiz. Eğer nominatifte maskulini belirli bir nesne için kullanacaksak biz buna der diyeceğiz. Mesela bir adam, adamı gördün, adamı tanıyorsun, o zaman der Mann diyeceksin. Sokakta gidiyorsun ama bir adam gördün, onu tanımıyorsun. O zaman belirsiz. Belirsizde de nominatifte ein kullanacaksın. Ein. Bu sefer der Mann demeyeceksin, ein Mann diyeceksin. Ama diyelim ki bir baktın ki hiçbir tarafta adam yok. O zaman da adamın olmadığını belli etmek için adam yok demek için kein diyeceğiz. Kein, tak bitti. Maskulin yani der artikeli için nominatifte belirli olan yerlerde der, belirsizlerde ein, olumsuzlarda da ise ne kullanacağız? Kein kullanacağız. Geldik feminin yani die artikeline. Die artikelimizi hemen şöyle yazalım. Eğer belirli bir die artikeline sahip nesneden bahsediyorsak, belirli bir kadından, belirli bir çantadan bahsediyorsak o zaman die Frau, die Tasche diyeceğiz. Ama belirsiz bir kadından, belirsiz bir çantadan bahsediyoruz veya belirsiz bir artikel isimden bahsediyoruz. O zaman die artikeline dikkat, eine diyeceğim. Eine, dikkat. Belirsizde ne oldu? Maskülin ein ama die artikeli eine. Sondaki e'lere dikkat. Eğer die artikeline sahip bir nominatifte olumsuzluk anlamı vereceksem bu sefer keine diyeceğim. Keine. Keine. Tak bitti, dikkat. Ne oldu? Belirli olduğu zaman feminin die, belirsiz olduğu zaman eine veya olumsuzluk anlamı vermek istediğimiz zaman keine diyorum. Şu anda biraz aklın karışabilir. Hocam der, ein, kein, die, eine, keine falan filan da da cümleler nerede? Birazdan gelecek cümleler. Acele etme. Birazdan cümleler gelecek, sakin. Geldik neutral yani das artikeline. Das artikeline geldiğimiz zaman nominatifte eğer belirli bir nesneden bahsediyorsam, belirli bir arabadan bahsediyorsam, araba hızlı, araba güzel, araba öyle, araba böyle, belirli bir arabadan bahsediyorsam belirli bir das artikelinden ben buna das diyeceğim. Ama belirsiz bir nesneden bahsediyorsam, bir araba geçti, bir araba geliyor, bir araba çarptı, bir araba duruyor gibi herhangi bir araba anlamını taşıyorsam ein diyeceğim. Tak bitti. Eğer olumsuzluk vereceksem burada hiç araba yok, burada hiç bisiklet yok gibi bir cümle kuracaksam kein diyeceğim. Tak bitti. Ne oldu? Das artikeli neutral, nominatifte, belirli de das, belirsizde ein, olumsuzda kein oldu. Şimdi devam edelim bakalım. Geldik diğer Plural yani çoğula. Çoğulda da aynı femininde olduğu gibi eğer belirli insanlardan, belirli kişilerden, belirli nesnelerden çoğul olarak bahsediyorsam ben buna die diyeceğim. Die. Eğer belirsizden bahsediyorsam e, insanlar yok, arabalar yok, evler yok, telefonlar yok, onlar yok, bunlar yok gibi ama bir belirsizlik anlamı vereceksem buraya herhangi bir şey koymuyorum. Ama olumsuz vereceksem olumsuzluğa da tak ne koyuyorum? Keine. Dikkat ettiysen feminin die artikeli ile çoğul neutral birbirine çok benzer. Belirli de die, belirli de die. Femininde eine var ama çoğulda eine yok. Olumsuzda keine var. Olumsuzda keine var. Ve maskulin der artikeli der ein kein, die eine keine, das ein kein, die hiçbir şey yok, keine. Peki hocam güzel anlattın, hoş anlattın da ben bunları cümle içinde nasıl bulacağım? Yani ben cümle içinde bir şeyin e, nominatif mi, datif mi, akuzatif mi, genitif mi ben bunları nasıl bulacağım? Ben cümle içinde nerede der, nerede ein, nerede keine kullanacağım? Nerede das, nerede kein, nerede eine, nerede die kullanacağım? Bunlar benim için önemli. Ben bunları ezberliyorum ama bunların nerede nerede kullanılacağını bilmiyorum diyorsan dikkat. Bir cümlede nominatifi bulmak için iki tane sorumuz var. Nedir bu sorular? Bir cümlede eğer nominatifi bulmak istiyorsan bir veya kim sorusunu soracaksın. Veya kim sorusu. Bir de was ne sorusunu soracaksın. Eğer bu iki soruyu sorduğunda veya kim, was, ne bu soruları sorduğunda cevap alıyorsan o nominatiftir. Ve o isim nominatif olduğu için eğer artikel der ise der ein kein alır. Die ise die eine keine alır. Das ise das ein kein alır. Plural ise die keine alır. Tekrar ediyorum. Cümlede veya kim, was ne sorularını soruyoruz ve tak nominatifi buluyoruz. Peki güzel, hoş, on numara tamam. Hadi gel bir de bunları cümlelerde görelim. Ben bunları cümlelerde nasıl öğreneceğim? Tam anlamıyla kafaya yerleştirelim. Evet güzel kardeşim, geldik cümlelerimize. Cümle örnekleri üzerinden daha iyi kafaya yerleşecek. Şimdi sakin ol. Hiç anlamıyorum, anlayamıyorum, yapamıyorum yok. Bu videoları izledikten sonra, bu kanaldaki videoları izledikten sonra Almancayı tak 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 yapacaksın Allah'ın izniyle. Nominatifte cümleye ne soruyorduk? Was ve veya. Was sorusu bize hangi anlamı verecekti? Ne. Veya sorusu bize hangi anlamı verecekti? Kim. Yani ben kim ve ne sorularını sorduğumda cevap alıyorsam nominatiftir. Ona göre artikel değiştireceğim. Bak başlayalım. Der artikeli eğer belirliyse der, belirsizse ein, yokluk belirtiyorsak, olumsuzluk belirtiyorsak kein. Bakalım.
Bla bla Mann ist klein. Ne demek istiyoruz? Adam küçük. Bir adama küçük, bir adama büyük, bir adam yakışıklı, çirkin falan demek istiyorsak belirli bir insandan bahsediyor muyuz? Bahsediyoruz. E, Mann sözcüğünün artikeli hatırla, der. Der Mann. Ben belirli bir adamdan, belirli bir insandan bahsettiğim için buraya belirli artikel olan der gelecek. Çünkü ben belirli bir insandan bahsediyorum. Der Mann ist klein. Peki soralım. Kim küçük? Der Mann. Adam. O zaman burası benim için nominatiftir. Tak, bitti. Bla bla Mann läuft. Bir adam koşuyor. Ama dikkat, herhangi bir adam, camdan bakıyorsun, balkondan bakıyorsun veya sokakta yürüyorsun. Bir adam yanına patı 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 koştu gitti. Tanıyor musun adamı? Hayır. Kim olduğunu biliyor musun? Hayır. Herhangi bir adam koşuyor. Herhangi bir adam koşuyorsa burada bir belirsizlik vardır. Ve artikeli D olan bir sözcük belirsiz olduğu zaman ne gelecek? Ein. Tak, ein. Hemen yaz. Ein Mann läuft. Ein Mann läuft. Hemen sor bakalım soruyu. Wer läuft? Kim koşuyor? Ein Mann. Bir adam. Al sana şurası nominatiftir. Cümleye bakalım. Burada hiç adam yok diyeceğiz. Yani olumsuzluk anlamı vereceğiz. Olumsuzluk anlamında D artikeli neye dönüyordu? Kein. O zaman buraya ne yazacağız? Kein Mann ist hier. Kein Mann ist hier. Burada hiç adam yok. Burada kim yok? Hiç adam yok. O zaman sorunun cevabı burası. Al sana nominatif. Buralar kim sorusuna cevap verdiği için nominatiftir. Bundan dolayı belirli olduğu yerde der, belirsizde ein, olumsuzda da ne kullandım? Kein. Mis gibi. Devam. Geldik das artikeline. Das artikelinde eğer belirli ise das, belirsizse ein, olumsuzsa kein kullanacağız. Hemen bakalım. Şöyle bir bakıyoruz, arabayı kullanıyoruz, arabayı oturmuşuz, gaza bastık, dedik ki wow, araba hızlı, araba hızlı. Hemen soru soruyor. Was? Ne hızlı? Araba hızlı. Ben belirli bir arabadan bahsetmiyor muyum? Bildiğim, sürdüğüm belirli bir arabadan, belirli bir markadan bahsediyorum. Belirli bir arabadan bahsettiğim için das Auto ist schnell. Das Auto ist schnell. Araba hızlı. Çünkü belirli bir şeyden bahsediyorum. Hemen soralım. Was ist schnell? Hızlı olan ne? Das Auto, araba. O zaman burası benim için nominatiftir. Tak, bitti.
Bla bla Auto steht. Bir araba duruyor. Camdan baktın, balkondan baktın, yolda yürüyorsun, caddede yürüyorsun. Bir de baktın ki köşeye birisi bir arabayı park etmiş, herhangi bir arabayı. Ve dedin ki şurada bir araba duruyor. Bir araba derken ben burada herhangi bir arabadan bahsetmiyor muyum? Bahsediyorum. E araba sözcüğünün normal şartlarda artikeli das. Ama ben herhangi bir arabadan bahsettiğim için yani bir belirsizlik var. Belirsizlik olduğu için de buraya ne gelecek? Ein. Ein Auto steht. Ein Auto steht. Araba duruyor. Hemen soralım. Was steht? Ne duruyor? Ein Auto. Bir araba. Ne sorusuna cevap verdi mi? Verdi. O zaman burası benim için nominatiftir. Tak, bitti gitti. Bla bla Auto fährt auf der Straße. Diyoruz ki yolda araba yok. Bir bakıyorum sağa, sola bakıyorum, araba, maraba, hiçbir şey yok. Ben bunu nasıl söyleyeceğim? Şöyle söyleyeceğim. Araba yok derken ne yok? Araba yok. E normal şartlarda arabanın artikeli ne? Das. Ama araba yok. Olumsuzluk anlamında das'ta ne gelecek? Kein. Tak yazdım. Kein Auto fährt auf der Straße. Yolda araba yok. Peki ne yok? Araba. Al sana nominatif. Tak bitti. Güzel kardeşim. Devam edelim. Die, eine, keine. Dikkat feminin. Die artikeline geldik. Die artikelinde belirliyse die, belirsizse eine, eğer olumsuzluk verecekse de keine gelecek. Bakalım. Yolda yürüyoruz. Bir bakıyoruz ki kadın çok güzel. Bir kadına bakıyoruz. Gerçekten de Allah özenerek, bezenerek yaratmış. Ve diyoruz ki kadın güzel. Belirli bir kadından bahsetmiyor muyum ben? Bahsediyorum. Belirli bir kadından bahsettiğim için Frau sözcüğünün normal zamanda artikeli ne? Die. Belirli bir kadından bahsettiğim için ben ne diyorum? Die Frau. Die Frau ist schön. Die Frau ist schön. Kadın güzel. Wer ist schön? Kim güzel? Die Frau ist schön. Kadın güzel. Kim sorusunu sorduk. Aslında burası nominatif. Bla bla Frau kommt. Mağazada oturuyorsun, bir yerde oturuyorsun, restoranda, kafede oturuyorsun. Bir de bakıyorsun ki karşıdan bir kadın geliyor. Bir kadın ama herhangi bir kadın, kim olduğunu bilmiyorsun. Eğer herhangi bir kadın kim olduğunu bilmiyorsan belirsizliktir. Belirsizlik varsa da die artikeline yerine ne yazacaksın? Eine. Hemen buraya yazacaksın. Eine Frau kommt. Bir kadın geliyor. Eine Frau kommt. Bir kadın geliyor. Wer kommt? Kim geliyor? Eine Frau kommt. Bir kadın geliyor. Dolayısıyla burası ne olacak? Nominatif. Nominatif olduğu için de die artikeli yerine eine gelecek.
Veya diyeceğiz ki burada hiç kadın yok. Bakıyoruz sağa, restorana, kafeye bakıyoruz ki hiç kadın yok. Saplarla dolu. Diyoruz ki ooo, burada hiç kadın yok. Bunu nasıl söyleyeceğiz? Dikkat. Frau sözcüğünün artikeli die. Ama ben olumsuzluk anlamı vereceksem die yerine ne gelmeli? Keine. Oraya o zaman buraya ne gelecek? Keine Frau ist hier. Keine Frau ist hier. Burada hiç kadın yok. Wer ist hier? Burada kim yok? Keine Frau. Hiçbir kadın yok. Al sana nominatif, tak bitti. Geldik plural, çoğul kısmına. Çoğul kısmını şöyle yazalım. Çoğul kısmında da eğer belirliyse die artikelini kullanıyoruz. Belirsizse herhangi bir artikel kullanmıyoruz. Bak dikkat. Femininde die, eine, keine dedik. Eine'yi kullandık ama çoğul olduğunda belirsizde hiçbir şey kullanmıyoruz. Olumsuzda da aynı femininde olduğu gibi keine kullanıyoruz. Ve camdan bakıyoruz veya parktayız, yoldan geçiyoruz. Şöyle parka bir bakıyoruz ki parkta çocuklar oyun oynuyor. Belirli çocuklar ve diyoruz ki çocuklar parkta oynuyorlar. Çocuklar parkta oynuyorlar. O çocukların kim olduğu belli. O zaman bir belirli artikeli kullanacağım. O da nedir? Die. Kinder sözcüğü die Kinder çoğul anlamını veriyor. O zaman buraya ne gelecek? Die Kinder spielen im Park. Die Kinder spielen im Park. Çocuklar parkta oynuyorlar. Şöyle camdan balkondan bakıyorsun, yolda yürüyorsun ama bir de bakıyorsun ki yanından böyle pata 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 çocuklar koşa koşa geçti gitti. Oo. Dedin ki ooo çocuklar koşuyor. Ama bu çocuklar kim? Biliyor muyum? Hayır. Hiç tanımadığım çocuklar lap lap fıtır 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 oraya buraya koşuyorlar. Veya okuldasın, öğretmensin veya evin içindesin. Senin çocuğun bir oturma odasına gidiyor, bir mutfağa gidiyor, bir banyoya gidiyor, bir oraya gidiyor. Başın döndü böyle onu takip etmekten. Veya misafir çocukları. Diyorsun ki çocuklar koşuyor. Ama belirsiz, kim oldukları belli değil. E, çoğulda dikkat çoğul. Çoğulda belirsizlikte herhangi bir şey gelecek mi? Gelmeyecek. Kinder laufen demen yeterli. Çocuklar koşuyor. Wer laufen? Kim koşuyor? Çocuklar. O zaman burası ve şurası benim için ne oluyor? Nominatif, nominatif. Ve dışarı çıkıyorsun caddeye, parka bakıyorsun. Normalde hep çocuk olan yerlerde hiç çocuk yok. Ve diyeceksin ki burada hiç çocuk yok. Burada hiç çocuk yok. Almanya'da hafta içi yolda gezerken en çok karşılaştığın olaydır. Parklar bomboş, sokaklar bomboş ve dersin ki burada hiç çocuk yok. Peki bunu nasıl söyleyeceğiz? Dikkat, olumsuzluk anlamı var mı? Var. Peki çoğul olan bir sözcükte, çoğul olan bir sözcükte die yerine ne gelir olumsuzda? Keine. O zaman buraya ne yazacağız? Keine. Keine Kinder sind hier. Keine Kinder sind Hier. Burada hiç çocuk yok. Peki wer sind hier? Keine Kinder. Burası al sana nominatif. O zaman ben nominatifte was ne sorusunu veya kim sorusunu sorup der, das, die feminin ve die çoğul için, plural için neyi nerede kullanacağımı anladığımı düşünüyorum. Ama bu burada kalmayacak. Neden? Bununla ilgili çok güzel videolar gelecek kafaya yerleşmesi için. Hem artikelleri hem isimleri bu videolar üzerinden öğreneceğiz. Wer veya was, was veya bu iki soru nominatif için çok önemli. Ama bu soruyla ilgili ben neler öğrenebilirim? Şimdi geliyor. Dedik ya güzel kardeşim, iki tane soru benim için çok önemli. Neydi nominatifte? Was, ne veya kim? Was, ne veya kim? Veya insanlar için, was nesneler için sorulur. Peki ben bu sorulardan nominatiften artikelleri, isimleri öğrenebilir miyim? Kişileri öğrenebilir miyim? Öğrenebilirim. Bak bundan sonraki videolarda sana on numara artikel ezberletme videolarımız gelecek. Hem de cümle kurarak öğreneceğiz. Cümle kurarak soruyu nasıl soracağız? İsmi nasıl söyleyeceğiz? Cevabı nasıl söyleyeceğiz? Hepsini bu videolarda göreceksin. Peki bu videolarda isimlerde artikelleri öğrenirken videomuz diyecek ki was ist das? Bu nedir? Was ist das? Bu nedir? Das ist ein Tisch. Das ist ein Auto. Das ist eine Tasche gibi cevaplar göreceğiz. Buradaki das bu demektir. Bu was ist das? Bu nedir? Was ist das? Bu nedir? Artikelleri bunun üzerinden öğreneceğiz. İsimlere geldiğimizde wer kim demekti? Wer ist das? Bu kim? Wer ist das? Bu kim? Das ist ein Mann. Bu bir adam. Das ist eine Frau. Bu bir kadın. Das ist ein Kind. Bu bir çocuk. Peki bunları nasıl öğreneceğiz? Sıradaki videolarla öğreneceğiz. Bundan sonraki videolarımızda was ist das sorusu üzerinden yürüyeceğiz ve artikelleri, isimleri öğreneceğiz. Hem soruyu soracağız, hem cevap vereceğiz. Hem ja, hem nein, hem olumlu hem olumsuz cevapları vereceğiz. Hem artikelleri hem isimleri was ist das, wer ist das videolarından öğreneceğiz. Ben bir sonraki videoya geçiyorum ama senden küçük minnacık bir ricam var. Nedir bu? Bana destek olmak amacıyla daha fazla içerik gelmesini istiyorsan, kanala abone olursan, videoları beğenirsen, videoları yorum yaparsan, bir alkış, bir okey, hocam süpersiniz, teşekkürler, Allah razı olsun, gülücük, öpücük fark etmez. Yaptığınız her yorum, yaptığınız her beğeni benim için çok değerli, benim için çok önemli güzel kardeşim. Hadi bakalım bir sonraki videomuz Was ist das? Bu nedir? Ve artikel öğrenmeye başlıyoruz.